Bu tasarımdan bir düğme daha düşerse şimdi ben sizi... Sizi... Ah, ah, kimi kandırıyorum ki? Hmm. Ah!
Merhaba Layla. Nasıl gidiyor?
Merhaba Polly. Şey, biraz... Ha, gerçekten de gidiyor.
Ee,
Ama endişelenme, hepsi sürecin bir parçası.
şey, tasarımlarının üstüne ufak tefek şeyleri dikmene hep seve seve yardım ederim biliyorsun değil mi? Şehirde düzenlenen yarışmada üçüncü oldum.
Minyatür dikiş yarışmasında biliyorum.
Her neyse, e, tedbir olarak dikiş setimi de getirdim eğer...
Hiç sorun değil. Gerçekten Polly. Benim için endişelenmene gerek yok. Her şeyin yüzde yüz kontrol altında olduğuna yemin ederim. Shani, seni görmek çok güzel. Aa, şey, şimdi sen Polly'ye arkadaşlık ederken ben iyisi mi gidip biraz e, atıştırmalık alayım.
Atıştırmalık mı?
Evet, kalmamış ve ev sahibiyim sonuçta. Görüşürüz.
Hmm. Hmm.
Hmm. Oh, hadi ama şaka yapıyor olmalısın. sekiz kilometre civarda hiç açık kumaş dükkanı yok mu? Bu nasıl olabilir ki? Ah, oh, olamaz. Artık tasarımı bitirmeme imkan yok. Ah, ah.
Atıştırmalık almaya gitmedi, değil mi?
Hayır.
Neden bizden yardım istemiyor ki?
İsteyeceğine eminim. Sonunda. Olamaz. Gitsem iyi olacak. Bu akşam sofrayı kurma görevi benim. Vay Kızların yeni fragmanı da bu gece çıkıyor. Dizi hakkında konuşulanları dinlememeye çalıştım.
Hmm.
Ha?
Ama fragmanı yarın da izleyebilirim. Ve mesajların sesini kısacağım.
Belki tedbir olarak küçük tasarımlarda Layla'ya yardım edebiliriz. Küçülme gücü.
Hadi büyü.
Ah, seni bilemem Polly ama ben biraz yorgun hissediyorum.
Ben de. Tamam. Sanırım küçük bir mola verme vakti geldi.
Wow. Oh. Kızlar.
Aa, Layla, döndün. Malzemeleri aldın mı? Ha, yani atıştırmalıkları. Atıştırmalıkları aldın mı?
Yalan konusunda çok kötüyüm ha? Hmm. Bunu yapmayı sevmediğimi biliyorsunuz değil mi? Çok baskı altındayım ve yardıma ihtiyacım var. Ama yardım istemeyi sevmiyorum. Bana çok şey hissettiriyor.
Çaresiz mi?
Aa, Layla, sorun değil. Ve hey, her şeyi bitirmek için hala çok vaktimiz var.
Öyle mi?
Kesinlikle. Şeyin de yardımıyla tabii. Küçülme gücü.
Aha. Yeah! Peki, ne düşünüyorsunuz?
Vay canına. Bu gerçekten çok güzel. Bu bir başyapıt.
Buna bayıldım Layla.
Teşekkür ederim kızlar. Yardım istemenin böyle müthiş bir şeye neden olacağını kim bilirdi?
Gerçekten de eşsiz olmuş.
Hey Polly, benim için podyumda modelliğini yapar mısın?
Onca insanın önünde mi?
Evet, bence harika görünürsün. Tabii sana da uyarsa.
<gasps> Benim için harika olur. <laughs> Oh.
Belki de öncesinde birkaç kez prova yapmalıyız. <laughs>
Benimle takıldığın için sağ ol Layla. Genelde yaş günlerini diğer günlerle aynı şekilde geçiririm. Eğitim ve eğitimle.
Bu yıl olmaz. Herkes yaş gününde bir molayı hak eder Bella. Ve pastayı ve partiyi. Ah, ve bir dileği. İşte.
Aa, Layla, bunu sen mi yaptın?
Ah, tek başıma değil.
Sürpriz!
Ah, nice Yıllara. <laughs>
Daha önce bana kimse yaş günümde sürpriz yapmamıştı.
Oo, sürprizler henüz bitmedi.
Senin için yaş günü partisi ve macerası planladık. Hepsi Layla sayesinde.
Teşekkür ederim.
Bugün mükemmel olacak. Peki hadi hediyeni al.
Tek boynuzlu at pastası. Peki bu yenebilir mi?
Pek sayılmaz.
O bir pocket dünyası geçidi.
Gerçekten mi? Nereden çıktı bu?
Eski dostun patenci Ruby'den. <laughs> Yaş günü partin için bir yere ihtiyacımız olduğunu söyledi ve bunu yolladı. <laughs> Ne düşünüyorsun? Aa, çok mu fazla yoksa yetersiz mi?
Layla, bu, bu birinin şimdiye kadar benim için yaptığı en güzel şey. Littleton'daki en şanslı doğum günü kızı gibi hissediyorum. Peki oraya nasıl gideceğiz?
<laughs> Üst katını açsana.
Vay canına.
Hadi partiyi başlatalım.
Küçülme gücü. Yaş günü dünyasına hoş geldiniz.
Oo, tek boynuzlu at pastası burada daha büyük. Çok güzel.
Bu pocket dünyasında başka ne güzel biliyor musun?
Hmm.
Sihir.
Ne tür bir sihir bu?
Parti oyun evini açmak için doğum günü kızı yeminini okumamız gerekiyor.
Oo.
<laughs> Nice yıllara.
Nice yıllara. İyi ki varsın.
İyi ki varsın.
Hadi kutlayalım.
Hadi kutlayalım.
Dans, tatlı, oyunlar. Ha? Tek boynuzlu at. Yani nereden başlayacağım?
<laughs> Sen hiç endişelenme. Mükemmel bir parti planım var. <laughs> Üst kattan başlayacağız. Orta kata kadar ilerleyeceğiz. Sonra dans katına geçeceğiz. <laughs> Ziyafeti sona saklayacağız.
A, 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 tamam. A, evet, sanırım öyle yapabiliriz.
Başlamak istediğin başka bir yer var mı?
Pinyatanın içinde ne tür şeker olduğunu merak ediyor musunuz?
Ee, pinyata başlangıçtan çok arada yapılacak bir etkinlik.
Ama bu senin yaş günün Bella. Karar senin. Değil mi Layla?
Doğru. <laughs> Doğaçlama yapabiliriz.
Evet, gidip şekerleri alalım. Hadi.
No.
Her şey yolunda mı?
Evet. Sadece Bella için harika bir yaş günü olmasını istiyorum. Bir sürü plan yaptım. Ben herkes buna uyar sanıyordum.
Boynuzlu at gücü. Şeker zamanı.
Bella ne kadar eğleniyor baksana. Bu onun en iyi yaş günü oldu bile. Her şeyi planlayamazsın. Anın tadını çıkarmaya çalış.
Biliyorum, <laughs> biliyorum. Deneyeceğime söz veriyorum.
İşte böyle. Hadi.
Boynuzlu atın pinyataya vuruşunu gördünüz mü kızlar? Tam bir boksör gibi ve bu şekerleri aldık.
Çok tatlı. <laughs>
Ee, <laughs> onca şekerden sonra kekleri yemeden önce muhtemelen biraz beklemeliyiz. <laughs>
Neden ki? Bence şekerlerin hepsini tek seferde yiyelim ve dans pistinde de yakalım.
Ama bu çılgınca bir fikir. <laughs>
Aa, evet.
Ah, neden bu kadar çok yedik ki?
Aa, dans etmektense uyuyacak gibiyim.
Kekleri yemeden önce beklemeliydik.
Mide ağrısı artı şeker yüklemesi. Nihai bir fiziksel mücadele.
Hmm, sen öyle diyorsan.
Bak, boynuzlu at uyuyakaldı.
Belki de onunla kestirmeliyim.
Ah. Aa, hayır. Bütün planlarıma katılmanız gerekmiyor ama bu pocket dünyasına dans pistinde uyumak için gelmedik. Ah, herkesi uyandıracak bir fikrim var. Hmm. Yüksek müzik herkesi uyandıramadıysa bu son çaremiz. Oh, umarım beni affedersiniz. Soğuk su spreyine üç, iki, bir buçuk, bir.
Ha, uyandım, uyandım.
Aa, çok soğuk.
Soğuk su sıkmak planın bir parçası mıydı?
Hayır, onu doğaçladım.
Bu müthişti. Sıradaki ne?
Sen ne istersen doğum günü kızı.
Bütün bunları benim için yaptığına hala inanamıyorum Layla.
Oh, başta zorlayıcı davrandığım için üzgünüm. Bazen bir şeylerin mükemmel olmasını çok isteyince ben oh, biraz abartıyorum ve o mükemmellik eğlenceyi bozuyor.
O kadar zorlayıcı değildin. Birazcık mızmızdın işte.
Haklısın. İyi misin?
Sadece arkadaş olmamızdan önce yaş günlerim yalnız geçerdi. Sert gibi davranıp parti ve hediyeleri umursamaz gibi yapıyordum. Ama her yıl odamda tek başıma oturur, ertesi yıl beraber kutlayacağım dostlarım olmasını dilerdim.
Hmm.
Bu dileğimin gerçekleştiği ilk yıl. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bunun içindir.
Deneme deneme bir iki üç. Oh, hey! Karaoke'yi başlattım.
Şey, bu karaoke makinesinin ses kalitesi çok da harika değil.
Ve söylenecek şarkı listesi de sınırlı.
Aa, sorun değil. <laughs> Eğlenmemiz için her şeyin mükemmel olması gerekmez.
Hayır, sadece yüksek sesli olmalı.
<laughs> Tamam. İlk yaş günü çıkışını bir süperstar olarak yapan yaş günü kızı Bella karşınızda.
Woo, hadi Bella.
Bu şarkıyı arkadaşlarıma adamak istiyorum. Polly, Shani, Tek Boynuzlar ve elbette Layla'ya. Bugünü unutmayacağım bir Pocket Dünyası yaş gününe çevirdiğiniz için teşekkür ederim. Siz Pocket Dünyası kahramanlarımsınız.
Minicik bir sihiremde. Dostlar eğlendi minicik bir sihiremde. Herkese merhaba. Ben Polly. Ve bu akşam bir hayır işi için kızlar ve Nicholas'la hayvanat bahçesinde buluşacağım. Tüm gece ayakta kalmaya hazır mısınız? Amacımız tüm gece hayvanat bahçesinde ayakta kalarak vahşi yaşamı koruma için farkındalık yaratmak.
Ah, oh.
Oh, oh.
Nicholas ne oldu?
Şey, çok tuhaf hayvan sesleri duydum ve çalıların arasında bir şey gördüm. Sanırım yakınlarda vahşi bir hayvan var.
Ah.
Aa!
Hmm, evet, hayvanat bahçesindeyiz, unuttun mu?
Ama bunun sesi ve görünüşü gördüğüm hiçbir hayvana benzemiyordu.
Yani yeni bir tür mü?
Belki de bir uzaylı türü.
Görünüşe göre çok küçük bir araştırma yapmalıyız.
Ah,
Küçülme gücü!
işte burada duydum.
Hmm, bir bakalım.
Hmm.
Bakın, bu ona ait olmalı.
Turuncu bir kürk.
Hmm.
Hmm. Belki de bir tür kaplandır.
Ah, ha, ha, ha,
Kaplan yaşam alanında şüpheli bir şey yok.
ah, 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 ha,
Ah. Hmm.
Hmm.
Şu pati izlerine bakın.
ah. Kedigil. Ama kesinlikle bir kaplanın değil.
Belki de aslandır.
Ha, ah, ha,
Bu akşam aslanlarla uyumak demişken onlar uyumuş.
Hmm. Benzer pati izleri ama bizim aradığımız izler daha küçük. O da neydi?
ah. Bu daha önce duyduğum ses. Hayvan dostumuz yakınlarda olmalı. Aa,
Aa, kulağa çok dost canlısı gelmiyor. Aa! Kaptan Cobblewobbles.
Kaptan Cobblewobbles?
Beni evden buraya takip etmiş olmalı.
Belki de büyük kedi kuzenlerini ziyaret etmek istemiştir. <laughs>
Tüm gece ayakta kaldık. Yaşasın! <laughs> <laughs> Geceleri bir şeylerin korkutucu görünmesi sizce de komik değil mi? <laughs> Ama hayvanat bahçesi gizemi sayesinde sorun yaşamadan tüm gece ayakta kaldık. Ne kadar harika. Şimdi izin verirseniz <sighs> gidip biraz uyuyacağım. Sağ ol Peaches. Hep bir numaralı hayranımız olacaksın.
Ve dansı yetenek gösterisine yetiştiremezsek tek hayranımız o olacak.
Hmm, dengeyle ilgili bir şeyler yanlış.
İşte bu. Dördüncü bir dansçı gerekiyor.
Peki ne yapacağız? Robot bir yedek dansçı mı yapacağız?
Tabii ki hayır. Saçmalama lütfen. Uuu, ama peki ya? Duygusal, organik şekil değiştiren bir kütleye ne dersiniz?
Duygusal kütlemi, koreografiyi yeniden yapsak olmaz mı?
Bilmiyorum. Bu daha çok bize göre gibi.
Ha, hakkın var. Ben varım.
Hadi bu dans üçlüsünü bir dans ekibine dönüştürelim. <laughs> İşte başlıyoruz.
İşte başlıyoruz. Ah, bayıldım. Senin bir ismin var mı acaba? Hmm. Kütleciye ne dersin?
Layla, bir kütleye kütlecik diyemezsin. Bu kabalık.
Bence o beğendi. Kütleciyi sevdin mi kütlecik?
Ah, tamam, kütlecik olsun. Merhaba kütlecik.
Merhaba, ben Polly. Yeni iyi dostumuz. Hadi kütlecik, öğrenecek bir dansımız var.
Tamam, provaya odaklanalım hadi. Büyük şeye ve yetenek gösterisine bir saat kaldı. Yetenek gösterisine. Vay canına, <laughs> kütlecik konuşabiliyor. Kütlecik konuşabiliyor.
Şey, kütlecik en azından tekrar edebiliyor. Merhaba, adım Polly. Merhaba, adım Polly.
Oo.
İkizler. <laughs>
Hey, iyi görünüyorsun kütlecik. İyi görünüyorsun.
Bu dans gösterisi için mükemmel. Büyük finalde iki poli yanlarda durabilir. Simetri ve çok güzel görünüyor. Hadi başla.
İşte kütlecik. Son hareket için sana koreografiyi göstereyim. Birazcık bundan olacak. Ve sonra dön. Hadi Hadi ama fena tuş oldum.
İyi misin Polly?
Evet, sadece biraz utanç verici. Merhaba, adım Polly. Hadi ama fena tuş oldum. İyi görünüyorsun. <laughs>
Ne dedin sen? Tuş oldum mu?
Farkında bile değilim. <laughs> Karşıdan görmek çok komikti ve çok utanç verici.
Neyse ki bu oda dışındaki hiç kimse bunu göremeyecek.
Merhaba, adım Polly.
Oh, merhaba Polly.
Hayır. Hadi ama fena tuş oldum. İyi görünüyorsun. Yo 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 yo.
Bu üstünde çalıştığın yeni slogan mı? Biraz daha çalışmalısın. Nereye gidiyorsun?
Büyük yetenek gösterisi.
Ben de oraya gidiyorum. Gösterinin sahne yönetmeniyim. Anlaşılan tüm okul izlemeye gelecek. Beraber gidelim mi?
İyi görünüyorsun.
Gidelim.
Yo! O kütleyi durdurun.
Sıran gelmek üzere Polly. Shani ve Layla nerede? Peki ne yapacaksın?
Adım Polly. Hadi ama fena tuş oldum. İyi görünüyorsun.
Şey, bu farklı. Hakkını vereyim.
Kütlecik, demek buradasın.
Tam vaktinde geldik. Ucuz atlattık.
Biliyorum. Kütlecik bunu tüm okulun önünde yapsaydı ne kadar utanç verici olurdu bir düşünsene.
Hadi kütlecik, dans için koreografiyi sana öğretecek vaktimiz var hala.
Aa, Layla, ben kütlecik değilim. Ben normal Polly'yim.
Aa.
O zaman kütleciye kim bakıyor?
Büyük yetenek gösterisi. Hayır. O kütleyi durdurun.
Dikkat et!
Ah! Olamaz. Merhaba, adım Polly. Hayır. Hadi ama. Fena tuş oldum. İyi görünüyorsun. Hayır.